Ya bir asansör sizi asla bir kata çıkarmıyor ama varlığınızı siliyorsa? bin dokuz yüz seksenlerde terk edilmiş bir hastanenin derinliklerinde keşfedildi. Paslı, eski ama çalışır durumda. Kime ait olduğu, neden orada olduğu bilinmiyor. Meraklı bir araştırmacı bindi. Kamera kayıtta. Kapılar kapandı. Düğmeler yoktu. Görüntüde sadece titrek bir parazit ve sonra boşluk. Adam kayıtlarda ve gerçek hayatta yok oldu. Ama asıl korkunç kısım bu değil. O asansör hastanenin yıkılmasına rağmen kaybolmadı. Başka binalarda kimse fark etmeden yeniden ortaya çıkıyor. Şimdi düşünsenize, bindiğiniz o sıradan asansörlerden biri bir sonraki durağında sizi sonsuza dek silerse, ya o asansör şu an sizin binanızda belirmişse? Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıpname burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.